Gafil, hangi 3 asır, hangi 10 asır? Tuna ezelden Türk diyarıdır. Bilinen tarihler söylememiş bunu. Kalkıyor örtüler, örtülen doğacak. Dinleyin sesini doğan tarihin. Aydınlıkta karaltı, karaltıda şafak. Yalan tarihi gömüp doğru tarihe gidin. Asya'nın ortasında Oğuz oğulları, doğudan çıkan biz. Nerede olsa, ne olsa kendimizi biliriz. Türk sadece bir milletin adı değil. Türk bütün adamların birliğidir. Ey birbirine diş bileyen yığınlar! Ey yığın yığın insan gafletleri! Yırtılsın göklerdeki gafletten perde. Hakikat nerede?